Lider Haber ekranlarından herkese iyi akşamlar sayın seyircilerimiz. Ben Ezgi Kılıç. yirmi yedi Ocak Pazartesi hafta başında haber yorumda sizlerleyiz. Sayın Kütahyalı hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk sevgili Ezgi'cim. Ağırlıklı olarak Ömer Çelik'e programımızı devretmiş gibi <laughs> olsun tabii bir önemli önemli bir toplantıydı.
Evet. M K Y K toplantısı sonrası açıklamaları e, oldu. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in ekranlara getirdik.
Tabii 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 tabii.
Biz de yine gündemdeki e, en çok konuşulan en önemli başlıkların gelişmelerini aktaracağız.
Aynen, analiz edelim. Hemen yorum yapalım. Aynen.
E, evet, geçen hafta tüm derinlemesine, tüm yönleriyle ele almıştık Kartalkaya faciasını. E, Bolu tekrar hatırlatalım dilerseniz izleyicilerimize.
Maalesef.
E, Bolu Kartalkaya'da e, meydana gelen otel yangınında yetmiş sekiz canımızı kaybetmiştik. Tüm Türkiye bu yetmiş sekiz canın yasını tuttuk. Bu noktada bizler de Lider Haber ekranlarından e, an be an gelişmeleri, açıklamaları sizlerle paylaştık. Sayın Kütahyalı'yla birlikte e, otel faciasına ilişkin her detayı ele aldık. Açıklamaları, raporları ekranlarınıza getirdik. Şimdi ise yine son gelişmeleri paylaşacağız. Sayın Kütahyalı'm, İhmaller zincirinden bahsettik, uzun uzun konuştuk. Bu ihmaller zincirinin yarattığı faciaya ilişkin soruşturma sürerken on dokuz kişi tutuklandı.
Evet.
Tutuklanan kişi sayısı on dokuza ulaştı.
Ulaştı.
Şimdi bu on dokuz kişi bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebep olmak suçlamasıyla tutuklandı.
Karşı karşı. Evet.
Ee, Sayın Kütahyalı, bu on dokuz tutukluluk haline ilişkin bir haber derledik. Hemen ekranlara getirelim detaylarını, ondan sonra devam edelim.
Görelim. Aynen.
Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Grand Kartal Otel'deki faciaya ilişkin soruşturma genişleyerek sürüyor. Tutuklananların sayısı on dokuza çıktı. Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun'un da aralarında bulunduğu beş şüpheli işlemlerin ardından mahkemeye sevk edildi. Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun ve itfaiye personeli İ A, Bolu ikinci Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklandı.
Evet, Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener ve İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun dahil on dokuz kişi tutuklandı Sayın Kütahyalı.
Toplantı. Şimdi dayı, biliyorsun Tanju Özcan'ın dayısının oğlu. Burada konuştuk.
Evet.
Bu verilen itfaiye raporu açık. Sen birazdan yangının çıkış detaylarını anlatacaksın Ezgi'ciğim. Öncelikle Başvurmuş otel kent. İtfaiye denetlemiş. yedi sekiz yerde kusur bulmuş. Öyle olunca aman demişler rapor açıklamayın. Niye? Tatlı müşteri gelecek. Aman biz bunları yapamayız.
Sömestr öncesi
Sömestr öncesi tatlı tatlı otuz bin lira günlük öpeceğiz biz bunları. Yani utanarak ve iğrenerek söylüyorum bunları.
ve aslında tüm yapılması gereken e, işlemler için de oda başına altı bin lira diye bir e, evet konuşmuştuk.
Ne? Hiçbir şey yok. Ve hemen de onu geri çekiyor.
Rakam küçücük bir rakam, altı bin lira.
Ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da bunu biliyor. Zaten Tanju Özcan'ın dostu o. Ee, neydi adamın ismi? Anmak birisi. Halit Ergün mü neydi o işte. O da hapiste tutuklandı. Otelin sahibi. Ki bugün bir haber daha var, gördün mü? Ben ne dedim? O dedim Bolu'nun diğer tarafındaki Gazella Spa Resort kapanmaz. O da kapandı.
Evet, evet.
Gazella Spa Resort ısrarla kapansın, kapansın diye buradan söyledik sevgili seyirciler. Helal olsun, sonunda kapandı. Kimse Bolu Valiliği mi kapattı, işte kim, kim kapattı bilmiyorum ama böyle bir cinayete imza atmış, bakın arkamızda duruyor. Ben hala söylüyorum. Hala medyamızda yangın faciası deniyor. Ben karşıyım. Ben Kartalkaya katliamı diyorum. Nasıl ki Sivas katliamı bir otel yangınıydı ve çok acılara yol açtı. Bu da öyledir. Öbüründe tabii siyasi gerekçe, mezhepsel gerekçe olduğu için daha toplumsal vaka gibi gözüküyor. Bu da öyle büyük görünmelidir.
İhmaller zincirinin yarattığı facia bu.
Yarattı aynı, aynı. Yani ben bunu bir ay sonra unutalım istemiyorum. Yani nasıl ki Sivas katliamı bak hala unutulmadı. Çünkü bir yaraya oluyor. Hatta geçen ben Sivas Valisiyle de sevgili Yılmaz Şimşek'le de konuştuk. Orada ne olabilir? İşte Kardeşlik Müzesi olabilir mi falan. Hala konuşuluyor bak. doksan üçte olmuş. Sen daha hayata gelmeden yedi sene önce hala konuşuluyor. Ben istiyorum ki Kartalkaya katliamı da böyle konuşulsun. Çünkü neden korkuyorum? Eski bir ay sonra unutulacağından korkuyorum. Hadi iki ay sonra unutulacağından korkuyorum. Korkuyorum.
Bizler takipçisi olacağız Sayın Kütahyalı.
Kork, bunu takip içine dikkat, millet diyor ki ya başka siyasi gelişmeler var. Türk izleyicisi de alışmış. Geçin diyor artık, tamam yeni ol. Hayır. Bak bugün Ekrem İmamoğlu konuşmuş bilmem ne satılmış bilmem neydi. Bir tane bilirkişiye kafayı takmış. Biliyorsun bugün bir şey yaptı. Ben onu bile tamam kendi gündemidir Ekrem Bey ama yani kusura bakmayın şu an yok İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ne olacak da bilmem ne de. Ya arkadaş
Şimdi biz Lider Haber olarak e, haberin ilk duyulduğu andan itibaren gelişmeleri e, tek tek takip ettik, ekranlara getirdik.
tabii aynen Kartalkaya katliam varken ortada.
E, dediğiniz gibi böyle bir katliamda yetmiş sekiz kişinin canını kaybettiği bu faciaya ilişkinde Lider Haber olarak büyük bir titizlikle yayınlarımızı sürdürmeye çalıştık.
Tabii. Çok büyük görevini yaptı. Gerçekten.
Ekranlara getirmeye çalıştık her türlü yeni detayı.
Bravo. Objektif söylüyorum.
Takipçisi olmaya da soruşturmanın devamını e, ekranlara getireceğiz.
Senin ama senin ana haber ana haber bültenini de izliyorum Ezgi'ciğim. Lider Haber bu konuda çok büyük bir duyarlılık gösterdi, hassasiyet gösterdi. Bu konuya devam etmemiz lazım. Unutturmamamız lazım.
Sedat Gülener'in tutuklanması beklediğimiz bir şeydi. Daha da devam edecektir bu ve soruşturma ilerleyecektir diye düşünüyorum. Ya nasıl yangın çıkmış onu herkes merak ediyor.
Evet Sayın Kütahyalı.
Sen bir onu anlat.
Evet, yangının çıkış nedeni de belli oldu aslında. Şimdi Sayın Kütahyalı, e, şüphelilerin ifadelerine göre diyelim.
Evet.
Yangın restoranda çıkmıştı, bunu biliyoruz.
Evet.
Sayın Kütahyalı, şimdi sabah kahvaltısını hazırlamak üzere mutfak çalışanları mutfağa giriyor. Burada e, hazırlıklar sırasında ızgara üzerindeki kızgın yağ alev alıyor. Kızgın yağ alev alınca mutfak personeli panikliyor ve alevin üstüne su döküyor.
Su döküyor.
E, su dökünce alev yayılıyor, dağılıyor.
Daha da, daha da yayılıyor.
Şimdi alev yayılmasıyla birlikte de ızgaranın üzerindeki e, davlumbazın bulunduğu bacaya sıçrıyor. Biz sizinle e, daha önce de konuşmuştuk. E, mutfaktan bacaya sıçramış olabilir, üst katlara çıkmış olabilir diyerek.
Hı hı hı.
E, yine ifadelere göre de dediğimiz gibi e, kızgın yağın üzerine su atılmasıyla yangınlar büyüyor. Bacaya e, sıçrıyor, davlumbazın üzerindeki bacaya sıçrıyor ve otelde her yeri ahşap kaplı. E, bu noktada otelin etrafını sarıyor Sayın Kütahyalı.
Aynen durum bu öyle oluyor dediğin gibi ve önlenebilecek bir şey. Ona insan çıldırıyor. Yani önlenebilecek, boğulabilecek bir şey. Anında boğulabilecek bir şey yetmiş sekiz kişilik katliama yol açtı ya. İnsan yani hayretler içinde kalıyor. Gerçekten hayretler içinde kalıyor yani.
Evet Sayın Kütahyalı, bu noktada aslında mutfak personeli yağın su dökünce alev alacağını bilemedi mi?
Dahi bilmiyor.
Yani
Yani yangın konusunda büyük bir cehalet söz konusu.
şimdi Sayın Kütahyalı, e, mutfak eğitimi benim bildiğim kadarıyla çok e, temel ve e, çok mutfak aslında çok tehlikeli bir nokta ve bu gastronomi eğitimi olsun çok ince detayları olan bir eğitim.
Temel şeydir. Ve turizmde de en temel eğitimlerden biri, şart eğitimlerden biri.
Evet, evet. Ee, şimdi Sayın Kütahyalı,
Evet.
kızgın yağın üstüne alev almasıyla, suyun dökülmesiyle büyüyen bir yangın. Aslında ne kadar da dediğiniz gibi cehaletten doğan bir facia.
İlkel ve cehalet aynen. Facia, katliam. Sen de zorlanıyorsun konuşurken, anlıyorum seni.
Aynen öyle.
Ya ben hala yani, ya ne diyeyim ya, gerçekten ben.
Sayın Kütahyalı, benim anlama, anlayamadığım, yani idrak edemediğim nokta yetmiş sekiz canımızı kaybettik. Alev alan bir yağın üstüne su dökülmesiyle.
Evet ya.
Ve sonrasında yangının mutfağa hapsedilememesi
Hani bir şey de yok. Bak bir kontak yangını mesela diyelim kontaktan yangın çıktı elektrik ters kontağından. Sonra da e, kablolardan yayıldı. Daha ciddi bir yangın.
ve ihmaller zinciriyle gelen facia, İnsanların otelden çıkamaması, tahliye edilememesi yetmiş sekiz cana mal oldu.
Ama bu o da değil ya. Çok basit bir sebepten.
Çok basit bir sebepten çıkan çok feci bir yangın ve bunun hakikaten yani anlatamıyorum, anlaşamıyorum yani delireceğim ya. Zaten yarın şimdi bugün doğal olarak M K Y K toplantısı gereği programımız erken bitti. Bugün az yapacağız. Yarın daha detaylı işleyeceğiz seninle.
Evet, detaylı işleyeceğiz. Ee, evet, sayın seyircilerimiz, soruşturma sürüyor, incelemeler sürüyor.
Gerçekten insan inanamıyor.
E, açıklamalar geldikçe ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Tüm görüntüleri e, dakika dakika ekranlarınıza getirdik. Lider Haber ekranlarından bu faciaya ilişkin tüm detayları sizlerle paylaştık. Sürecin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Sayın Kütahyalı'yla değerlendirmeleriyle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Ama tüm Türkiye'nin Sayın Kütahyalı merak ettiği, e, sizin de aslında e, ilgilendiğiniz bir süreç.
Ona gelelim hemen.
Sayın Kütahyalı yirmi iki Ekim'de e, Sayın Devlet Bahçeli'nin başlattığı benim tabirimle barış yolu e, bir süreç başladı.
Evet. Sayın Baba. Çok güzel gidiyor.
Terörsüz Türkiye için sağlam adımlarla yavaş yavaş ilerleniyor.
İlerleniyor.
E, bu noktada DEM heyeti İmralı'ya gitti. Sonrasında T B M M'de siyasi partilerle görüşmelerini yaptı. Sonrasında Selahattin Demirtaş'la bir görüşme gerçekleştirildi ve beklenen ikinci İmralı ziyareti görüşmeli, görüşmesi gerçekleştirildi.
Aha.
Ee, Sayın Kütahyalı, bu noktada P K K'nın lağvedildiğine dair bir açıklama bekleniyordu aslında.
Tabii o tam ama tam Kartalkaya katliamı sırasına geldi.
Evet, Kartalkaya katliamı sırasında geldi.
Biraz düşük profilli bir açıklama yapıldı.
Şimdi e, Sayın Kütahyalı, terörist başı Öcalan'la görüşme gerçekleşti.
Esas açıklama on beş Şubat'ta yapılacak. Evet.
Öcalan'dan e, bir açıklama aslında DEM yaptı sosyal medya hesabından. Onu ekranlara verebilirsek e, izleyicilerimizle de paylaşalım.
Bir görelim, bir görelim sonra yorumlayalım. Evet. Bir oku istersen.
Evet, basına ve kamuoyuna dediğimiz gibi bu e, facia da yaşanmıştı.
Tam facia olduğu için evet, evet.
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 DEM Parti İmralı heyeti olarak yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde İmralı Adası'nda Sayın Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdik. Görüşmede e, Öcalan öncelikle Bolu'da yaşanan elim yangında hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı, yaralılara acil şifalar dilemiştir denildi.
Evet.
Heyetimiz yürüttüğümüz görüşmelerle ilgili olarak kendisine gerekli bilgilendirmelerde bulunmuştur görüşmede.
Hı hı.
Ee, Öcalan'ın sürece ilişkin çalışmaları devam etmektedir. Bu konudaki hazırlıkları tamamlandıktan sonra kamuoyuna gerekli açıklamalar yapılacaktır denildi açıklamada.
Evet, evet, evet.
Bizler de heyet olarak çalışmalarımızı ve temaslarımızı yürüteceğiz. Gelişmeler oldukça da kamuoyunu bilgilendireceğiz. Bu süreç herkesi, hepimizi birlikte ve özgürce yaşatacaktır. Bunun gerçekleşmesi umuduyla tüm toplumsal kesimlerin kıymetli katkılarını bekliyoruz dediler. Şimdi e, gerekli bilgilendirmelerde bulunulmuştur denildi.
Evet, küçük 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 bir açıklama. Aynen. Düşünülecek.
Evet, e, çalışmaları devam etmektedir deniliyor.
Yani bu küçük bir not.
Ee,
Tabii tam Kartalkaya katliamı sırası gibi ben bilgi verebilirim.
şimdi hazırlıklar tamamlandıktan sonra açıklamalar yapılacak.
Tabii.
Hazırlık dedikleri nedir?
Şu, şimdi bak, Kandil'le bir temas var. Y P G ile bir temas var. P Y D ile bir temas var. Şimdi bak, bahsettiğimiz P K K silahlı terör örgütü bizim Türk devletinin ve bizim Türklerin bakış açısı, bizim Türk, bizim Türk olarak bizim bakış açımız tabii. sekiz buçuk milyon insan farklı bakıyor. Hep söylüyoruz. Türkiye, Suriye, Irak ve İran'dan müteşekkil bir örgüt. İran'daki çok önemli değil. Irak'taki de çok önemli değil aslında. Ama nedir? Kandil Dağı, oradaki Kandil baronları denir diyebiliriz.
Evet.
Y P G Suriye kolu ve P Y D de Suriye'deki Y P G'nin siyasi kolu. Bunların hepsiyle Öcalan'ın koordine olması lazım. Öcalan'ın açıklama yaptı. Bunların da itaat etmesi lazım. İtaat etmedikten sonra açıklama yap. Hiçbir şey anlamı yok. Bunun ayarlanması lazım. İki, on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz C I A'nin Abdullah Öcalan'ı paketleyip bize verdiği tarihtir. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Öcalan'ı yakalamadık. Bize bir telefon geldi. Rahmetli Bülent Ecevit bunu sonra anlattı. Şaşırdılar. Öcalan hazır, gelin alın. Oh, herkes şok. Hatta ne yapacaklarını bilemiyorlar Ezgi. O dönem bir bakan hala hayatta. Cavit Çağlar Bursalı'dır. Onun özel uçağı kiralandı. Onunla gitti. Öyle, öyle uçağı yok. Hani al getir. Özel bir uçak gitti. İşte içinde komandolar falan aldılar. Getirdiler. Hatta getirirken böyle şovlar <laughs> movlar yaptılar falan ama ha, o zaman biz de hepimiz Kenya Fatihi Bülent Ecevit dendi. Kenya'da alındı ya. Kenya Fatihi Ecevit, Türkiye ve o gazla Bülent Ecevit seksen yaşına yakındı. Seçim kazandı. Başbakan oldu. Bak seksen yaşındaki Ecevit o gazla Öcalan'ın Türkiye'ye getirilmesi gazıyla yüzde yirmi iki oy aldı.
Evet.
Başbakan oldu. Tabii biz getirememiştik.
Evet.
C I A geldi teslim etti. Buna e, biz işte Türkiye'de Kenya Fatih dedik ama Öcalan da diyordu ki bu uluslararası bir komplo. Yani beni C I A paket etti. Niye ben dedi? Çünkü C I A'nin Amerika'nın çıkarlarına aykırı davrandım dedi. on beş Şubat o yüzden önemli. Ve diyor ki açıklamayı on beş Şubat'ta yapacağım. on beş Şubat'ta örgütü lağvettiğimi açıklayacağım. Silahları gömdüğümü açıklayacağım.
Evet.
Ama bunun iyi yapılması lazım. Yani şu an bu şu değil. Ezgi, haydi bizim programı B B C World'e geçiriyoruz dedim. Diyebilir miyim? B B C World'e <laughs> nereye gidiyor baba derler. Londra'ya mı gidiyorsun? Nedir? Hazırlığın yoksa, planın yoksa söylediğim boştur. Değil mi?
Şimdi bu noktadan devam edeceğiz Sayın Kütahyalı. Terörist başı Öcalan'ın bir mektup yazması bekleniyor. Bu noktada biz bir haber derledik.
Hatta mektup da değil, daha öte bir açıklama da olabilir. Bak bunu ilk defa buradan söyleyeyim. on beş Şubat'ta mektup değil, daha öte Görüntülü olabilir, sesli olabilir. Yani sevgili seyirciler, on beş Şubat iki bin yirmi beş itibariyle bazı sürprizlere hazırlıklı olun. Tam belli değil. Bak ben şimdi sor, sor bakalım.
Ben bu sürprizleri size soracağım. Bir haberimizi izleyelim dilerseniz.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
M H P liderinin bu çağrısının ardından DEM heyeti iki kez İmralı'yı ziyaret etti. Son ziyaretin ardından konuşan Pervin Buldan, Öcalan yakında Kandil'e göndereceği bir mektupla bilgilendirme yapacak dedi. Öcalan'ın mektupta Kandil'dekilere sonunuz geldi, örgütü lağvedeceğim demesi bekleniyor.
Evet, e, terörist başı Öcalan'ın Kandil'e bir mektup yazması bekleniyor. Siz diyorsunuz ki bu mektup değil, bir e, ses kaydı da olabilir, bir görüntü de olabilir.
Görüntülü kayıt olabilir. Bir böyle bir açıklama olabilir.
E, Türkiye bir açıklamayı bekliyor şimdi bu noktada.
Onu bilemiyoruz. Bakacağız. Evet. on beş Şubat gözüküyor. Gecikme olursa onu bilemem. Yani on beş Şubat'a kadar bir süre var. Ee, Kandil'le İmralı arası telekomünikatif irtibatlar yoktur diyemem. Vardır da diyemem ama bir şeyler var. Bütün ayarlamalar Y P G ile, Ali Müslim'le, Mazlum Abdi ile bütün bunlar ayarlandıktan sonra bir açıklama yapılacak. O açıklamada sonunda o güzel bir laf vardı. Herkes, onu bir koyun arkadaşlar yeniden bir.
Evet, DEM, DEM heyetinin e, duyurusunu, basın duyurusunu.
O DEM heyeti açıklaması. Heh.
Bu süreç herkesi, hepimizi birlikte ve özgürce yaşatacaktır.
Hepimiz
Bunun gerçekleşmesi umuduyla tüm toplumsal kesimlerin kıymetli katkılarını bekliyoruz.
heh. Şimdi bu. Şimdi mesela burada da şunu söyleyeyim. Konudan bağımsız ama Ekrem İmamoğlu bir sürü açıklamalar yapıyor. Takmış bir bilirkişiye. Şunu diyorlar bana turbun büyüğü bilirkişi şunu yapacak. Bak şu kıymetli katkıları bir versen şu sürece. Tamam mı İmamoğlu? Böyle bana kayyum atanır mı atanmaz mı? Tepeme binerler mi? Beni tutuklarlar mı gibi şu habire anksiyeteye dönüştürdüğün kaygılardan da uzaklaşabilirsin. Ama neyse şimdi konumuz o değil. Maalesef bir türlü Ekrem İmamoğlu bugünkü Türkiye'yi kavrayamıyor. Ama şu çok önemli bak. Türkiye siyaset adına, siyaset gibi siyaset olan tek konu bu. Diğer konular magazin. Ben size söyleyeyim bak bu.
Şudur, barış. Bu olduğu zaman diğerinin önü açılır. Sen çok güzel, barış yolu. Barış varsa demokrasi konuşursun. Barış varsa özgürlükleri konuşursun. Barış varsa insan haklarını konuşursun. Barış varsa hukuku, hukuk devletinin gelişmesini konuşursun. Barış varsa genel af bile konuşursun. Değil mi? Barış yoksa hiçbirini konuşamazsın. Silahların konuştuğu ortamda demokrasi, ne demokrasi? Silah konuşuyor. Efendim özgürlükler, silahlar konuşuyor. Her gün birileri birilerini öldürürken ne demokrasi ne özgürlükleri, doğru mu? Diye düşünmek lazım. Sakin olalım. Biliyorsunuz biz burada Lider Haber'de en sert açıklamaları yaptık. Neler neler dedik. Ama on beş Şubat'a kadar sakin gitmekte fayda var. Sükunetli gitmekte fayda var. Zaten bu süreçte sevgili Ezgi'nin tabiriyle barış yoluna engel olacak çakıl taşları temizleniyor. Detaylara girmeyelim. Barış, barışa engel olacaklar ayıklanıyor. Bazı ayıklamalar oluyor. Artık sizin zekanıza bırakıyorum. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi. on beş Şubat'ta açıklamayla Türkiye'de bir Mehmetçiğimizin dahi şehit olamayacağı bir Türkiye'yi yaratalım inşallah Ezgi.
Evet.
Yani ben arzum terörsüz Türkiye, bir Mehmetçiğimizin şehit olamadığı, yani şehit edilme teşebbüsünde bulunulmadığı, polisimizin şehit edilemediği, ya böyle güzel bir Türkiye kim istemez ya? Kim istemez ya? Yani hani şunun gibi bir şey bu. Öyle bir devrim yapılıyor ki yarın işte o kadar kolay değil. Bir daha hiçbir otelde yönetmeliğe aykırı tek şey kalmayacak. O daha zor bak. İnan bana barış niyet olursa daha kolay. Çünkü ben sana silah sıkmayacağım, sen bana silah sıkmayacaksın. Bu, bu, bunu sağlayabilmek. Bu bir başlangıç, daha bitiş değil. Bu bir başlangıçtır. Ondan sonra da yepyeni bir dönem açılması. Evet.
Şimdi zaten Türkiye'nin bölgesel gücü ortadayken, son zamanlarda Türkiye'nin bölgedeki faaliyetleri ortadayken başka şeylerle uğraşalım.
Evet. Aynen.
Kaynaklarımızı başka şeylere aktaralım.
Tabii.
Türkiye yüzyılında, evet, Türkiye yüzyılında Türkiye büyük adımlarla ilerlesin.
Paramızı, paramızı Türkiye'nin büyümesine harcayalım. Aynen.
Ee, önce içimizde bazı şeyleri halledelim. Dışarıda daha güzel adımlarla ilerleyebilelim. Açıklamaları bekliyoruz. Ekranlara getirmeye devam edeceğiz.
Aynen, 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 aynen.
Sayın Kütahyalı, e, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Bu sefer kısa, evet, barometre devam edeceğiz.
Siz zaten devam edeceksiniz barometreyle Lider Haber'de.
Kısa ve kısa ve evet birazdan sevgili iki haftadır yapamıyorduk. Benim e, Bir programım sebebiyle Mustafa Albayrak'la ve sevgili Mehmet Sabri'yle birazdan başlayacağız.
Evet, Mustafa Bey ve Mehmet Bey, sizin değerli yorumlarınız, onların yorumlarıyla barometrede devam edecek Lider Haber'de yayın.
Evet. Evet, devam edeceğiz.
Siz daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceksinizdir.
Evet, konuşacağız.
Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Bu kadar. Devam edeceğiz.
Sayın Kütahyalı, hafta başında değerli yorumlarınızla bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bugün kısa oldu. Kısa oldu ama yarın daha esaslı bir program için sizi bekliyoruz.
Evet, sayın seyircilerimiz, yirmi yedi Ocak Pazartesi hafta başında Haber Yorum'da sizlerleydik. Kartalkaya faciasındaki son gelişmeleri aktardık. E, DEM İmralı heyetinin e, İmralı, ikinci İmralı ziyaretine ilişkin açıklamayı ekranlarınıza getirdik. Sayın Kütahyalı'nın değerli yorumlarıyla sizlerleydik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Lider Haber'de kalın.